Şimdi veterinerden şey isteyeceğim. Bunların nasıl bakıldığına dair.
Hı hı.
Vallahi biberonla sıktıracaksın galiba abla sanmışım.
Ha evet.
Biberonla küçük böyle şırıngayla he.
Biberon değil, şırıngayla.
Şırıngayla.
Ay, çok küçükler.
Evet. Tamam.
Çok küçükler.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
Sağ
Ben de çekeyim.
Hı hı. Evet, oldu. Sıcak.
Mısınız?
Ha, göstereyim mi?
Evet. Altına herhalde.
Evet, sıcak su torbası koydum.
Hı hı.
Isınsınlar diye. Çünkü anneleri yok. Üşümesinler diye. Üstüne de sıcak su torbası yaptık şu şekilde.
Hı hı.
Nefes alsınlar diye, havasız kalmasınlar diye bunu böyle bir düzenek hazırladık.
Evet.
<laughs> Bunlar bu şekilde ısınıyorlar. Böyle. Hem hava alıyorlar hem sıcakça anne sıcaklığını veriyor. 25 derece ayarladık. Çok güzel geçiyor. Evdeyiz, kapandık. Bizim derneğimiz var zaten. İnegöl Doğal Hayatı ve Hayvanları Koruma Derneği, İDOHA. Derneğimizde ekip arkadaşlarımız var. Onlarla hep birlikte düzenli olarak besleme yapıyoruz. Ramazan'da da yine düzenli beslemelerimiz devam ediyor. Bugün itfaiyedeki arkadaşlarımızın annesi ölmüş bu kırlangıç yavrularını bulmuşlar. Bunun haberini aldık. Gidip onlardan teslim aldım. Nasıl bakacağımızı veteriner arkadaşı aradım, sordum. O da beni yönlendirdi. Onun söylediğinin doğrultusunda mamalarını hazırladım. Düzenli olarak besliyorum. Çok küçükler, daha yeni yumurtadan çıkmışlar. Elimden geleni yapacağım. İnşallah ölmezler de doğaya salarız. Hepimiz mutlu oluruz mübarek günde.
Nasıl besliyorsunuz?
Nasıl besliyorum? Yumurta sarısı, bebe bisküvisi, biraz da su. Bunu böyle muhallebi haline getirdim. Onunla besliyorum. Yarın da pirinç unuyla lapa yapacağım.
Peki nasıl enjekte ediyorsunuz onu?
Enjektörle küçük küçük hepsinin ağızlarına minik minik veriyorum. Zaten uyandıkları anda ağızlarını açıp istiyorlar.
Hı.
Evet. Şu an uyuyorlar. Daha yeni uyanıyorlar. Bak bak bak. İnşallah, ay Allah'ım inşallah dua edin ölmesinler. De doğaya salalım. Tek ümidim o. Çünkü bir bebek gibi bakıyorum bunlara. Sürekli başındayım. Devamlı beslemeye çalışıyorum. Sıcak su torbaları hazırladık. Hem altına hem üstüne. Çünkü annenin sıcaklığını arıyorlar. Daha hava çok ısınmadı. Elimden geleni yapıyorum. Varsa bir eksiklik ilave edeceğim.
Onlar şimdi şey yuva o tüylerden oluşturmuşsunuz herhalde.
Tabii gün.
Hı hı.
Bak sıcacıklar. Birbirlerine girip uyudular. Şimdi hem hava alma